5 dakikada akışkan çikolatalı sufle. Akışkan çikolata sevenler için mükemmel bir tarif. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bu sufle, dışı yumuşacık, içi ise tam bir çikolata bombası. İlk kaşıkta eriyen çikolatayı görmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Malzemeler: 100 gram bitter çikolata, 50 gram tereyağı, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı şeker, 2 adet yumurta, 1 çay kaşığı vanilya özütü, 1 tutam tuz, pudra şekeri servis için. Yapılışı: 1. Çikolatayı ve tereyağını benmari usulü eritin. 2. Yumurtaları şekerle çırpıp içine vanilya ve tuzu ekleyin. 3. Eritilmiş çikolatayı karışıma dökün ve un ekleyerek karıştırın. 4. Karışımı tereyağlanmış sufle kaplarına dökün. 5. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında 7-8 dakika pişirin. Videoyu beğenmeyi ve yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak en yeni videolarımı kaçırmayın.